Evet değerli kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti üzerinize olsun. Peygamberimize salat ve selam ediyorum. Bugün dokuz Nisan iki bin yirmi dört, Ramazan ayının otuzuncu günü, Arefe günündeyiz. Yarın nasipse bayramı hep birlikte kutlayacağız. Ee, muhtemelen her yerde vardır ama Şalpazarı'nda da gördüğümüz büyük bir insan hareketliliği e, söz konusu. Birçok gurbetçi kardeşimiz uzaktan yakınlarını görmek için, bayramlaşmak için dokuz günlük bayram tatilini fırsat bilmişler e, ve memleketlerine gelmişler. E, herkese buradan selamlarımızı iletiyoruz. Herkese hoş geldiniz. E, hem gelirken hem giderken sağlık, afiyetle e, yolculuklar temenni ediyoruz bütün kardeşlerimize, bütün dostlarımıza. E, bir sakinlik, bir durgunluk e, açıkçası söz konusu. E, bunda e, gergin geçen e, seçim atmosferini geride bırakmanın e, da bir e, etkisi muhakkak söz konusudur diye düşünüyorum. E, çünkü seçim sürecinde iktidarı, muhalefeti, aday olanı, olmayanı, seçileni, seçilmeyeni e, önemli bir yarışa e, girdiler. Bir hizmet yarışı diyelim e, tabii ki biz buna. Ama nihayetinde herkes e, sözünü söylemiş, e, sözünü söyleyen söylemiş, söylemeyen de sandıkta e, sözünü söylemiş. Bunun bir rahatlığı e, açıkçası söz konusu. Bu seçimlerin de e, elbette ki memleketimiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Değerli kardeşlerim, herkes tabii ki herkesin bir sözü var. Herkes sözünü söyleyecek. Ancak şunu ifade edeyim. İlk sözü söyleyen Allah, son sözü söyleyecek, son hükmü verecek de Allah Celle Celaluhu'dur. Ol emriyle bizleri ve bütün alemi yaratmış Allah Celle Celaluhu. Vahyini indirmiş, bize yol göstermiş, hidayet etmiş, hayat rehberi kılavuzumuz, kitabımızı bize indirmiş ve bizim için peygamberleri önder, rehber ve modeller kılmış. Umarız nefsimize tabi olmayız. Allah'ın indirdiği bu vahye tabi olur. Allah'ın bize verdiği iradeyi istismar etmeyiz. Ve en nihayetinde hakimler hakimi olan Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda son sözü söyleyecek Rabbimizin huzurunda, Allah'ın huzurunda mahcup olmayız, yüzümüz kara olmaz, başımız öne eğilmez diyoruz. Neredeyiz? E, mezarlıktayız. Bütün kardeşlerimiz, bütün dostlarımız gibi tabii bayram geliyor.
Eş, dost bayramlaşmaya geldik ama bütün kardeşlerimiz gördüğümüz kadarıyla sadece yaşayan kardeşlerimizi ziyaret etmiyorlar. Aynı zamanda aynı zamanda vefat etmiş büyüklerini de ziyaret ediyorlar. Bu bizim bir sorumluluğumuz dostlar. Biz ne yaratıcımızı unutmak durumundayız, ne içinde yaşadığımız insanlardan uzaklaşmak durumundayız, ne de bizi yaratan Allah'ın yaratmasına vesile olan annemizi, babamızı unutmak durumundayız. Büyüklerimizi, geçmişlerimizi, dostlarımızı unutmak durumundayız. Onun için buradayız. Allah Celle Celaluhu'dan bütün geçmişlerimize rahmet temenni ediyorum. Yaşayan kardeşlerimize de sağlık, afiyetler diliyorum. Ramazan boyunca bir arada olmaya çalıştık. Her gün mümkün mertebe bir sohbetle, bir konuda sizlerle paylaşım yapmaya çalıştık dostlar. Bugün artık otuzuncu gün bir sureyi hatırlatıp sohbetimize nihayet verelim. Asır suresine dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Kur'an'ın en kısa surelerinden bir tanesidir dostlar Asır suresi. Ee, beraber okuyalım ve kısaca meallendirip kısaca bir müzakerede bulunalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri. Asra yemin olsun. İkindi vaktine, yaklaşan kıyamet vaktine yemin olsun, zamana yemin olsun ki innel insane lefi husr. İnsan muhakkak zarardadır. Muhakkak hüsrandadır. E nasıl olur yani biz hep zararda mıyız? Hiç kurtuluşa eren, kar eden, kazanç elde eden, bu yaşamın neticesinde kazanç elde eden kimse yok mudur? E, elbette ki vardır. E, bu mezarlıkta metfun kardeşlerimiz elbette ki e, son anlarında, son anlarında cennet muştusuyla vefat edenler, son nefesini verenler var. Ama son nefesinde ummuyoruz, temenni etmiyoruz ama hiçbirimiz de arzu etmiyoruz. Ee, cehennemle müjdelenen, azapla müjdelenerek vefat eden, son canını veren kardeşlerimiz de var. Onun için zarar etmemek için geldiğimiz bu toprağa e, ömrümüz iflas ederek, zarar ederek e, girmememiz için Asır suresi bize dört tane e, reçete sunuyor. E, dördü de birbirine bağım, bağlı, hiçbirisi birbirinden bağımsız değil. Muhakkak insan e, zarardadır. Allah Celle Celaluhu bunu yeminle söylüyor. Asra yemin ederek söylüyor. E, insan zarardadır. Kimler hariç?
İllellezîne âmenû. İman edenler hariç. Değerli dostlar, bizim birinci işimiz imandır. Geldiğimiz, bizi yaratan Rabbimizi unutmamaktır. Mütevazi olmaktır. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Yani ne Allah'a karşı diklenmek, racon kesmek, ne insanlara karşı büyüklenmek asla bize yakışan işler olamaz. Bizler e, mütevazi olmak, e, insanları dinde kardeş, insanlıkta eş görmek durumundayız. Peki daha başka iman ettik, bitti mi mesele? Hayır, bitmedi. Ve amilus salihat. Bu imana uygun ameller ortaya koyacağız. Yani insanların hayrına, insanların faydasına, toplumun yararına iş yapmaya da salih amel diyoruz. Yani Allah Celle Celaluhu'ya iman etmek, ibadet etmek iman dairesine girer. Salih ameller de zekat gibi insanların faydasına, insanların yararına yoldur, çeşmedir, camidir, köprüdür, okuldur, hastanedir. İnsanların faydasına zulmü yok, yok etmek için yaptığımız cihat eylemleridir. Bunların hepsi salih amel cümlesi içerisine girer. Peki bu bitti mi? Hayır. Bu yolda ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye etmek en önemli vazifemizdir. Ama bunu yaparken, salih amel işlerken, hakkı tavsiye ederken birçok zorluk önümüze gelecek, birçok zorlukla karşılaşacağız. En büyük sermayemiz ne olacak? Ve tevasav bis sabri. Sabredenler hariç buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Yani insanlar iman, ona uygun salih ameller, hakkı tavsiye ve sabrı tavsiye çerçevesi dışında kalan tüm iş ve eylemlerinde zarardadır dostlar. İşin gerçeği budur. İmam-ı Şafii'ye atfedilen bir söz vardır. Kur'an'dan hiçbir söz, hiçbir ayet, hiçbir sure inmeseydi insanlara rehber için, kılavuz için Asır suresi yeterdi der. Biz de Rabbimizin bize indirdiği bu kılavuzu rehber ediniyoruz, kılavuz ediniyoruz. Allah'tan başka ne yaratıcı kabul ediyoruz, ne Rab, ne ilah kabul ediyoruz. Terbiye edenimizde, yöneticimizde, en üstün otoritemizde odur. İlk sözü söyleyen Allah olduğu gibi hayatımızda da her konuda Allah Celle Celaluhu'nun emrettiğine göre yaşamayı, yasakladıklarından kaçınmayı temel ilke ediniyoruz. Ee, Allah Celle Celaluhu huzurunda hiçbirimizi mahcup eylemesin. Oruçlarımızı kabul eylesin. İbadetlerimizi makbul eylesin. Birlikte olduğumuz özellikle kardeşlerimize, paylaşımda bulunan kardeşlerimize, e, sohbette birlikte müşavere ettiğimiz, müzakere ettiğimiz kardeşlerimize selamlarımızı iletiyoruz. E, Ramazanımızı Allah kabul eylesin, oruçlarımızı kabul eylesin. Herkese hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olunuz, sağlıcakla kalınız diyorum.